Arkadaşlar merhaba, Poligonist'ten ben Fatih. Bugün sizlerle beraber yine bir CZ Shadow 2 inceleyeceğiz. Şöyle göstereyim, ayna gibi ışıl ışıl değişik bir tabanca. Öncelikle şöyle bir her açıdan sizlere göstermek istiyorum. Çünkü bayağı farklı bir tasarımı var. Tabancanın orijinalinden biraz üstü modifiye edilmiş. Şöyle şurada bir Osmanlı tuğrası var. Burada da ay yıldızlarımızı görebiliyoruz arkadaşlar. Üzerlerinde işlemeler yapılmış. Şuralarda pencereler açılmış. Şu şekilde göstereyim. Kabzesi şeyi falan komple değiştirilmiş arkadaşlar. Şurada baş parmak dayama yeri falan eklenmiş bu tabancaya. Şimdi Shadow 2'ler biliyorsunuz yarışma tabancası olarak tasarlandı CZ firması tarafından. Yani Çekler bu işi biliyorlar açıkçası. Güzel silahlar yapıyorlar. Shadow 2 de bunların amiral gemilerinden birisi arkadaşlar. Tabanca şöyle orijinal şarjörü 17 kapasiteli. Altında bir de magvelle beraber rahat çekilsin diye şöyle bir kapak takılmış. Artı 2 olsa 17, 18, 19 olur. Yasal sınırlar içerisinde. Altında bir magveli var. Şu şekilde göstereyim. Bu da yine <laughs> altın kaplanmış. Bu arada parçalar titanyum kaplama değil herhalde. Şunlar altın kaplama. Bunu silahın sahibi arkadaşımız böyle kendi tarzını oluşturmuş. Ve kendi modifikasyonlarını yapmış arkadaşlar. Şöyle çok yumuşak bir sürgüsü var. Şöyle sesini de size dinletmiş olayım. Şu baş parmak dayama silah şahlanmasın diye arkadaşlar. Şöyle elinizi dayayaraktan bu kısma güzel bir atış avantajı sağlıyor. Bu arada tetiği düşürdüm. Tetik gerçekten muhteşem arkadaşlar. Horoz kuruluyken şöyle 90 derecede kalıyor. Yani herhalde 400-450 gram falan. Yani dokunmayla düşüyor çok temiz bir şekilde. Tetik şöyle düşüyor ve fazla geriye de gitmiyor. Düştükten sonra 1 milim falan gidiyor herhalde. Evet, resetine bir daha bakalım.
Yani 2,5-3 milim gibi bir reseti var. Double action pozisyonundayken de çok rahatlıkla basılabiliyor yani. <laughs> Gerçekten şaka gibi, double action pozisyonunda Glock tetiğinden daha yumuşak diyebilirim arkadaşlar. Hatta hemen tabancamızın ağırlıklarını ölçmeye başlayalım. Biraz sonra söküp de bakacağız. Şöyle 1369 gram şarjörsüz, 1502 gram şarjörlü geldi. Bu kadar hafifletilmiş bir tabanca. Tabii üstünde ekstra şeyler de var ama dolu halde 1750 gram falan gelecektir arkadaşlar. Şöyle bir tetik ağırlığına da bakalım hemen beraberce. 461 gram, 444 gram, 487. Tetik kendini ileri ittirdiği için makineyi de biraz şaşırtıyor. 434 gram, 372 gram. Yani tam en alttan doğru açıyla ezdiğimiz zaman 372 gram, 400 gram bir tetik ağırlığı karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hakikaten şaka gibi bir şey, resmen şaka makinesi yani. Gezi arpacığı değiştirilmiş, ayarlı gez takılmış arkadaşlar. Arpacık fiber. Şöyle baktığınız zaman nasıl bir şey görüyorsunuz hemen göstereyim. Şu şekilde gözüküyor. Tabancanın genel görünümü de böyle. Hemen bir sökümüne bakalım. Klasik CZ'lerdeki gibi şuradaki iki çizgiyi üst üste getirip arkadan basıyorsunuz. Tabi bu tabancanın toleransları çok sıkı. Ben şöyle bir plastik parçayla basacağım önce. Şuradan kaçırmadık. Evet. Tabancanın iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ayna gibi gerçekten pırıl pırıl parlıyor. Şöyle bir kestamitli, stoperli irca yayı. Şöyle tabancanın iç kısmı. Hakikaten pırıl pırıl. Ya bunu da görsel olarak böyle üzerine oymuşlar. Namluyu daha hızlı soğutmaya yarıyor ve görsel olarak da bir güzellik katıyor arkadaşlar. Silah titanyum kaplanmış namlusu. Kendisi de. Namlu kilitlerinde hiçbir şey yok. Ya bu kadar atım görmüş. Abimizin dediğine göre hiç ama hiçbir şey yok gerçekten.
Şöyle iç kısmını komple göstermek istiyorum. Yurt dışında olup da bu tarz modifikasyon yapmak isteyen arkadaşlar için de örnek olmuş olur böylece arkadaşlar. Veya Türkiye'de imkanı olan arkadaşlar için yani şunu değiştirmenin hiçbir şeyi yok. Gayet basit bir şekilde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İçindeki yaylar maylar falan onlar değişebiliyor. Kabzesi de şu kısımdaki tırtıklar iyi olmuş. Shadow 2'nin zaten şuradaki check ringleri çok hoşuma gidiyor benim de. Keşke komple şöyle olsa yani. Elinize aldığınızda güzel dengeli bir silah. Fakat sadece biraz ağır yani ona da yapacak bir şey yok. Gülü seven dikenine katlanır. Şöyle silahımızın sürgüde geride kilitleyelim. Şöyle son bir bakalım ve daha sonra atışa geçelim arkadaşlar. Şöyle magwell'i de alt kısımdan göstereyim. Burası da kimsenin aklında kalmasın. Şöyle çok rahat bir şekilde yerine oturuyor arkadaşlar. Evet. CZ Shadow 2'yi inceledik. Şimdi bir de atışlarına geçelim. CZ Shadow 2 ile poligonumuza geçtik. Hemen şöyle bir 5 metreden atışlarına bakalım. Abi silah dokunurken <laughs> korkuyorum ya. Şu mandala da fazla mı dayadım parmağımı, ne oldu? Tetik o kadar hassas ki. Tetiğe dokunurken korkuyorsunuz arkadaşlar. Şaka gibi. Şöyle neredeyse biraz acele ettim. Biraz da yoruldum açıkçası. İlk anda bayağı şaşırttı. O mandala parmağınızı dayıyorsunuz falan. Böyle normal boş tutarken bayağı konforlu geliyor ama atarken biraz şaşırtıyor. Alışmak lazım. Evet, biraz seriye gideceğim şimdi. Şöyle. Şu mandala sanırım fazla basınca kilitliyor. Şöyle biraz daha alt tarafından basarak bakalım. Evet.
Abi çok iyi ya. Bunda kompansatör yok, bir şey yok. Şu mandalı baskıyı vereceğim yeri çözdüm. Şuraya bir canavar yaptık. <laughs> İki tane gözü var. Şöyle kocaman ağzı var. Şaşırtıyor yani. Şaka makineleri devam. Bunlar normal silah değil arkadaşlar. Bunlar ayrı bir şey yani. Bu makine yani. Öyle bilgisayar oyunlarındaki gibi mouse'a tıkladın, gidiyor vuruyor yani, öyle bir şey. Evet, 10 metreye geçelim. Bununla vurmak için sadece göreceksin ve tıklayacaksın. İyi nişan alacaksın, o kadar. Evet, şu parmak. Ya o kadar hassas ki mouse'un tıklamasından daha yumuşak diyebilirim yani. Evet, 10 metrede de bu şekilde. Yani daha 10 tane atıyorum. Daha bir de atsak, şöyle biraz alışsak çok daha güzel atışlar olacak. Ama insan tetiğe dokunurken inanın tedirginlik yaşıyor arkadaşlar. Yani öyle bir şey. Hakikaten makine yapmışlar. <clears throat> Biraz daha seri atacağım bakalım şimdi. Evet, yine içerideyiz. Şuradan 3 tane geçmiş. Biraz daha kas hafızasıyla oldu tabii bu. Çok da bir şey göremedim açıkçası. Yani silah kendisi vuruyor. Yani siz ekstra bir güç uygulamamanız lazım. Silah kendi aksını kendisi buluyor. Size sadece sabırla tetik düşürmek gerekiyor arkadaşlar. Böyle ezeceğim patlatacağım diye şimdi biz alıştığımız tetikler bunlar değil, kesinlikle değil. Yani 400-450 gram tetik diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yani bunu böyle okşayarak değil, üfler gibi basmak lazım bunun tetiğini.
Baksana, silah bir yere gitmiyor da biz vuramıyoruz yani. Buna eminim alışılsa muhteşem atışlar yapılır. Gerçi yine iki tanesi dışarı kaçmış da biraz şaşırtıyor böyle seri atayım dediğiniz zaman. Yani çünkü neredeyse üfleseniz düşecek yani. Pipetle falan üflesek düşer buna. <laughs> Ben eminim yani. Gerçekten muhteşem arkadaşlar. Yani alıştıktan sonra size inanılmaz bir atış keyfi yaşatacaktır diyebilirim. CZ Shadow 2. Şöyle ya, bu yarışma tabancası olduğu için işte böyle içeride bunlara böyle koyamıyoruz. Ancak bunlar dış kılıfta veya poligon ortamında kullanacak silahlar arkadaşlar. Onun dışında yani söylenecek hiçbir şey yok. Tabii ki silahın artısı eksisi. Bu tabii ki günlük taşıyacağınız silah değil. Bu silahı alacak olan arkadaşın 3. 5. Silahı olur anca. Onun dışında yani eğer taşıma kolaylığı haricinde bahsedersek diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi şarjörü size devrediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, güvende kalın.